Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Farming Simulator iki bin yirmi nasıl indirilir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Videoma e, en az on like olsun arkadaşlar. Diğer videom ne olmasını da yorumlara yazabilirsiniz. Ve videomuza geçelim şimdi. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a videomuzun e, Farming Simulator yirminin ana şeyi Aptoide'yi yazıyoruz. Aptoide yazıyoruz. Aptoide. Aptoide indir yazıyoruz. İndir ve arıyoruz. İnternet biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, açıldı. Buradan videonun altındaki linkten veya da benim girdiğim yerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim girdiğim yer uptodown nokta com. İndir Aptoide ücretsiz Android yazıyor. Ona tıklıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. İnternet bayağı bir arkadaşlar. Şarjım üç. Evet arkadaşlar. Sekmemiz açıldı. Şimdi buradan indire basıyoruz. Ve böyle bir indiriliyor bu böyle. Bu indirene kadar video duraklatıyorum. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indirdik atmasını. Şimdi buradan şuraya gelmiş arkadaşlar Aptoide'ye. Aptoide'ye giriyoruz. Buradan en geriye geliyoruz. Ve Farming Simulator yirmi yazıyoruz.
F S yirmi yazalım arkadaşlar. F S yirmi iki bin yirmi. Heh. F S yirmi yazdıktan sonra arama butonuna basıyoruz. Ve en başta çıkan F S yirmi yazıyor. Bir dakika arkadaşlar. Farming Simulator yirmi yazıyor arkadaşlar. Bunu indiriyoruz. Evet, iptal edelim ilk başta. Yükleye basıyoruz arkadaşlar. Yükleye bastıktan sonra bu yükleniyor arkadaşlar. İndirirsin arkadaşlar. Siz de bunu indirip kurabilirsiniz. Yani oynayabilirsiniz. Evet, videoların devam için arkadaşlar on like'ın üstünde like bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.